Bu Burkina Faso'da okullar açıldıktan sonra bir yer kiralanıyor. Kiralandıktan sonra da abiler uğraşıyorlar, gayret ediyorlar. Diyorlar ki biz bir kendi okulumuzu inşa etmek istiyoruz. O yüzden bize bir arsa ayarlayıp arsa satar mısınız? Tamam diyorlar. Bakıyorlar bizim abilerin zamandaki gayretlerine, uğraşlarına. iki bin altı iki bin yedi yıllarında tamam diyorlar, onay verelim. Ve karar veriliyor. Şu andaki erkek okulunun bulunduğu kırk bin metrekarelik o arsa veriliyor. Hemen yanına da Amerikan Büyükelçiliği yapsınlar diye Amerikalılara arsa veriyorlar. İki kırk bin metrekarelik arsa yan yana. Amerikalılar tabii hızlılar, paraları da var. İtalyan bir şirketle anlaşıyorlar. Diyorlar ki bu tarlayı dümdüz edip nivele dediğimiz e, anlaşıyorlar. iki yüz elli bin dolar miktar herhalde, yaklaşık o kadar hatır, yanlış hatırlamıyorsam. Bizim kıymetli abiler de diyorlar bu İtalyan şirketi hazır tarlaya girmişken bizim tarlayı da düzlesin diye bir teklif alalım. Gidiyorlar, elimizde ancak toplu biriktirdik on bin ya da on beş bin dolar bir şey var, yapar mısınız? İtalyanlar diyor, yok yapmayız. Tamam canınız sağ olsun, bir fırsatımız olur, paramız olursa yaparız diyorlar. Aradan bir, bir ay, bir buçuk ay geçiyor geçmiyor. İtalyanlar geliyorlar bu sefer, diyorlar ki o şirket, ya biz yanlışlıkla Amerikalıların arsası yerine sizin arsayı düzlemişiz. <laughs> Bize parayı verseniz ne kadar veriyorsanız da verin, çünkü biz yanlış yanlışlıkla sizin arsayı düzlemişiz diye.
Zaten yaptık on on beş fark etmez.
Ben zannettim hani bir iyilik yaptılar böyle sunuyorlar ama hakikaten hata yapmışlar galiba, değil mi?
Hat-, evet, hata yapmışlar.
Yanlış.
Elhamdülillah bize o zaman onların himmeti olmuş olmuş. Yani Allah, biz aramızda ara sıra bazen hatırlar güleriz abi.
Rabbim isterse İtalyan'a bile himmet ettirir yani.
İki,
<laughs>
yani aynen dediğiniz gibi abi çok müthiş bir tevafuk olmuş. Çok hoşumuza giden bir, yüzümüzü güldüren bir hikaye. Belki o işi yaşayan, gerçekten o zaman başında olan abiler bu işin aslını, çünkü aktara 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 geliyor ya bu hikayeler.
Allah Allah.
Aslını aslarını tam manasıyla aktarırlar. Ama bana intikal eden şekliyle buydu hikaye abi.